Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altı ile ilgili sıkça sorulan sorular. Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altının kimyasal yapısı ve temel özellikleri nelerdir? Poligliserol zincirleri ve risinoleik asit zincirlerinin ester karışımıdır. Bitkisel kaynaklı gliserol ve Hint yağı türevlerinden üretilir. Moleküler ağırlığı değişkendir. Genellikle üç bin ile beş bin gram bölü santimetre küp arasındadır. Amfifilik karaktere sahiptir. Yağ fazında çözünür, suda çözünmez. Yoğunluğu yaklaşık sıfır nokta doksan dört ile sıfır nokta doksan yedi gram bölü santimetre küptür. Erime noktası yirmi dört ile yirmi sekiz derece civarındadır. Rengi açık kahverengidir ve hafif karakteristik kokuludur. Kimyasal olarak inert ve stabil bir bileşiktir. Oksidatif bozunmaya karşı yüksek direnç gösterir. Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altı ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.